Yaklaşık bir çuvalı 2-3 dakika içerisinde soyuyor. Ondan sonra da hani yaklaşık günlük diyeyim yani günlük 200 çuval falan soyuyoruz günlük. Günlük 2 çuval badem soyuyoruz. Yani hemen hemen bütün köydeki vatandaşlarımız da faydalandı şu ana kadar yani. Önce el bademini soyduk. Daha sonra işte sırasıyla şimdi de sert kabukları soyulmaya başlar. Onları soyuyor şu anda da. Daha önceleri topladığımız şey günde 2 çuval 3 çuval topladığımızı ellerimizle soyuyordu. Genelde akşamları bir imece usulüyle komşular bir girerler bir arada kaç çuvalsa onu soyuyorlardı. Ama makine geldikten sonra çok büyük rahatladık yani.
Makine gelmeden önce bölgede vatandaş işte akşama kadar topladığını belki sabaha kadar soymakla meşguldü. Bu da büyük bir iş kaybıydı zaten. Ama makinenin gelmesi bu bölgemize çok büyük bir iş gücü katkısı olacak. Daha pratik zaman açısından çok önemli olacak, oluyor. Bizim bu bölgenin insanı Minnettar duyar her şeye. Eğer Büyükşehir Belediye'miz, Büyükşehir Belediye Başkanı veya Büyükşehir'imiz bize yapacağı bir adımlık bir şey, katkı, biz onu bine katlarız ve ona minnetler duyarız. Minnet duyarız daha doğrusu bu şekilde. Makine bizim için bir nimet oldu.
2019 kış aylarında badem soyma makinesini talep ettik ve Vahap Başkan'a kendisine teşekkür ederim ve bu talebimizi yerine getirdi. Köyümüzde bu üç mahallede, kooperatifimiz üç mahalleden oluşuyor. Bir tanesi çok büyük bir mahalle, Çukurasma. Biraz büyük mahallede Üçoluk. Burada badem üretimi ve kuş üzümü üretimi daha fazla olduğundan badem üretimi de daha fazla. Yani hemen hemen bu badem soymasını bu makinemizde soyacağız. 20 bin tonun üzerinde veya 30 bin tona da çıkabilir bu badem üretimi. Halkımız şu anda sürekli bu iş üzerinde kendisini geliştirmeye çalışıyor. Çeşitli badem çeşitleriyle birlikte. Şu anda 15 ve 20 tonla yakını sizin başkanımın bize hibe ettiği makinede temizleyeceğiz. Ve halkımız teşekkür ediyor başkanım kendisine.
Bunun için düşüncemiz çok iyi bir proje. Memnunuz. Büyükşehir Belediye Başkanımıza özellikle teşekkür ediyorum mahalle muhtarı olarak. Önce bu badem soyma işi tüm elle meydana getiriliyordu. Sabahlara kadar çalışıyordu. Vatandaş birbirine keşik veriyordu. Ama şimdi şu anda makinemiz bu konuda çok yardımcı oldu. Bunun için çok teşekkür ediyoruz. Ekibine, Büyükşehir Belediye Başkanı ekibi hakikaten bu konuda biraz duyarlı, bizim talebimize karşılık verdiler. Çok teşekkür ediyorum. Muhtar olarak ben yol konusunda çok desteklerini gördüm Büyükşehir'in. Yapılan yerler var ve yapılacak olan yerler var. Burada ekibi hakikaten çalışmaya çok gayret gösteriyorlar. Zor koşullarda bizim Gülnar'ın coğrafi olarak zor bir yerde yaşıyoruz. Kırsal bir yer. Ama bunun için de Büyükşehir'imiz elinden geldiği kadar yardımcı oluyor, olmaya çalışıyor. Bugün çok teşekkür ediyorum.